Kadın Hamilelik ve Doğum Podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Tanca, doğum destekçisi ve doğuma hazırlık eğitmeniyim. Bugün yine tekrardan sevgili Buğçe ile birlikteyim. Hoş geldin Buğçe.
Hoş bulduk Tancacığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Yine heyecanlıyım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ben de gene heyecanlıyım. Hoş geldin tekrardan. Seninle ilk bölümümüz 35. bölüm. Doğumda nefes konuşmuştuk. Ondan sonra çok güzel, çok keyifli bir bölüm olmuştu. Dinlenmeleri de çok çok iyi geçti. Bugün de farklı bir kimliğinle aslında ilgili bir konu yapıp konuşacağız. O da ne? Hamilelik ve doğumda iş sağlığı güvenliği. Aslında hem kamuda çalışan hem özel sektörde çalışan tüm kadınları yakından ilgilendiren bir süreç. Hem hamilelikte hem sonrasında. O yüzden çok teşekkür ederim bugün bu konuda katkı sağlayacağın için. Başlamadan önce seni tanıyabilir miyiz tekrardan?
Tabii ki Buğçe Aktaş ben. Doğum Harmonisi Instagram hesabım. Doğuma hazırlık eğitmeniyim, dulayım ve bugün aslında burada olmamı sağlayan bir sıfat daha var ki iş güvenliği uzmanı olarak aranızdayım.
O zaman şimdi yavaş yavaş sorularıma geçecek olursam, hiç bilmeyenler için iş sağlığı ve güvenliği nedir?
Şimdi iş sağlığı ve güvenliği aslında bir kanun.
Hı hı,
Bizim birkaç tane kanunumuz var çalışırken bağlı olduğumuz. İş kanunu bunlardan bir tanesi.
hı hı,
Özel sektörde çalışanlar için 4857 sayılı İş Kanunu hükümleri gereği biz bütün iş hayatımızdaki haklarımızı ve sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz.
hı hı, hı hı, hı
Yine bu kanunu desteklemek için konulan bir kanun var ki bu da 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu olarak geçiyor.
hı,
Bu kanunun bir amacı var. İş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması, mevcut sağlık ve güvenlik şartlarının iyileştirilmesi için işveren ve çalışanların görev, yetki, sorumluluk, hak ve yükümlülüklerini düzenliyor bu kanun.
hı hı.
Peki yine kapsadığı alanlar ve istisna ettiği alanlar var. Kamu ve özel sektöre ait bütün işlere ve iş yerlerine, bu iş yerlerinin işverenleri, İşveren vekilleri, çırak, stajyerler de dahil olmak üzere tüm çalışanlarına faaliyet konularına bakılmaksızın uygulanıyor İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu. Tabii ki yine dediğim gibi istisna olan kısımlar var. Bunlarla ilgili bugünkü konumuz iş kanununun geneli olmadığı için çok detaya girmeyeceğim. Ee, ama e, merak edenler olursa zaten gerekli nereden öğrenebilecekleri hakkındaki linkleri de bölüme ekleriz.
Evet. Hı hı,
Oradan araştırıp okuyup bilgi sahibi olabilirler.
hı hı. Evet, harika, süper. Bugün de dediğin gibi zaten daha çok hamilelik ve doğumda ve doğum sonrasında, yani doğumda değil hatta galiba hamilelik ve sonrasında <laughs> konuşuyor olacağız. Bu kanunun altında gebe ve emziren kadınlar için, çalışanlar için özel koşullar var mı? Varsa neler?
Tabii ki var. 6331 sayılı İş ve Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun gebe veya emziren kadınların çalıştırılma şartlarıyla emzirme odaları ve çocuk bakımı yurtlarına dair yönetmelik adı altında bir yönetmeliği var.
Hı
Bu yönetmelik maddeleri kapsamında da gebe ve emziren çalışanlara belli haklar ve sorumluluklar yükleniyor.
hı. Hı. Hı
Şimdi birazcık burada bu yönetmelikten bahsetmek istiyorum. Bu yönetmeliğin amacı gebe ve yeni doğum yapmış veya emziren çalışanın iş yerlerindeki sağlık ve güvenliğinin sağlanması ve geliştirilmesini destekleyecek önlemlerin alınması, yine bu çalışanların hangi dönemlerde ne gibi işlerle çalıştırılmalarının yasak olduğunu ya da çalıştırılabileceği işlerde hangi şart ve usullere uyulacağını, emzirme odalarının veya çocuk bakım yurtlarının nasıl kurulacağını ve hangi şartları taşıyacağını belirliyor bu yönetmelik.
hı.
Yine burada da 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında kadın çalışan, çalıştıran bütün iş yerlerinde uygulanması gerekiyor.
Peki burada hani işveren veya çalışanlara düşen sorumluluklar neler oluyor? Özellikle mesela çalışanlara düşenleri bilmediği zaman bazı şeyleri böyle hani kaçırıyor muyum acaba? Çünkü maalesef <laughs> işverenler bazen bunları söylemekten çekiniyorlar. Maalesef biraz bizlere daha da çok görev düşüyor olabilir. O yüzden onu ayrıca sormak istiyorum.
Yani çekiniyorlar <laughs> diyelim ya da atlıyorlar, unutuyorlar diyelim.
Evet. Hı hı.
Şöyle zaten çalışanların haklarıyla alakalı bütün iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri veriliyor. Bu eğitimleri işte iş yerleri tehlike sınıflarına göre ayrılabiliyor. Birazcık burada detay bilgi vereceğim. Ee, bu tehlike sınıflarına göre bu iş sağlığı güvenliği eğitimlerini ya işveren kendisi ya iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi birlikte olarak verebiliyorlar.
Hı hı.
Ama bu eğitimin verilmesinden zaten işveren sorumlu oluyor her halükarda.
Hı
O yüzden çalışanların zaten bunu talep etme hakları var. Bu eğitimleri talep etme hakları, talep etme haklarından da ziyade zaten işverenlerin bu eğitimleri verme zorunluluğu var. İş Kanunu ve İş Sağlığı Güvenliği Kanunu kapsamında.
hı.
Bana da çok gebe ulaşıyor. Gebe kaldıktan sonra çalışma koşullarım şöyle şöyle şöyle, işte benim bir hakkım var mı? Ya da şimdi herkesin en çok bildiği bir madde var ki birazdan detaylandıracağız bunu.
Hı hı.
Gebe çalışan gece çalışmaya zorlanamaz. Ama bazen vardiyalı işlerde çalışanlar oluyor ya da gerçekten gece çalışmaya devam etmesi istenebiliyor ve burada kadınlar kendi haklarına tam vakıf olmadıkları için Haklarını isteyemeyebiliyorlar ya da nerelere başvuracaklarını bilemeyebiliyorlar.
Hı
O yüzden ben her zaman şunu söylüyorum.
hı.
Evet, burada ben de şimdi anlatacağım fakat bunun en doğru ve en sağlıklı hali ilgili mevzuatı açıp ilgili kanunun ilgili yönetmeliğini okuyup elinde bu yönetmelikle birlikte gitmesi ve işvereniyle ya da işverenle çözemiyorsa gerekli yerlerle iletişime geçmesi oluyor.
Hı hı.
Şimdi bu yönetmelik kapsamında çalışanlara ve işverenlere bazı sorumluluklar düşüyor.
Tamam.
Önce çalışana düşen sorumluluktan bahsetmek gerekirse kadın çalışan gebeliğini ya da emzirmeye başlama durumunu işverene bildirmekle yükümlü.
Hı hı.
Bu sözel bir bildiri olabilir ya da doktor raporuyla bilgilendirme yapabilir.
Hı hı.
İşverene düşen sorumluluklar ise gebe veya emziren çalışanın sağlık ve güvenliği için tehlikeli sayılan bazen kimyasal, fiziksel ya da biyolojik etkenlerin bulunduğu işler olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ve çalışma sürelerinin çalışanlar üzerindeki etkilerini değerlendirmek ve buna uygun özel önlemler almak işverene düşen sorumluluklar içerisinde. Yine aynı şekilde iş yerindeki maruziyetin şeklini, düzeyini ve süresini, etkenler, süreçler, çalışma koşulları veya özel bir riske maruz kalma olasılığını değerlendirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu değerlendirmeleri kişisel olarak çalışanı etkileyen psikososyal ve tıbbi faktörleri de dikkate alarak yapması gerekiyor.
Hı
Bunların hepsinin sonunda iş yerinde yapılan değerlendirmelerin sonuçlarıyla sağlık ve güvenlik amacıyla alınması gereken önlemler hakkında da gebe veya emziren çalışanı bilgilendirmesi gerekiyor işverenin.
hı.
Bu işverenin sorumluluğunda olan kısım.
Hı hı.
Yine aynı şekilde değerlendirme sonuçları gebe veya emziren çalışan için sağlık ve güvenlik riski oluşturuyorsa ya da çalışanın gebeliği veya emzirmesi üzerindeki bir etkiyi ortaya çıkarıyorsa işveren ilgili çalışanın çalışma koşullarını veya çalışma saatlerini çalışanın bu risklere maruz kalmasını önleyecek bir biçimde geçici olarak değiştirmekle yükümlü.
Hı hı. Hı.
Çalışma koşullarının veya çalışma saatlerinin uyarlanması mümkün değilse işveren ilgili çalışanı başka bir işe aktarmak için gerekli önlemleri almakla yükümlü.
Evet, sorumluluklar bunlar. Peki gebe ve emziren çalışanların, kadınların hakları neler Buğçe?
Şimdi burada aslında madde madde hepsi çok net ve belli bir şekilde var.
Hı hı.
Ben de ve kanun zaten herhangi bir yorumu barındırmadığı için direkt bunları madde madde söyleyeceğim. Ee, dinleyicilerden de şunu rica edeceğim.
Tamam.
Bıraktığımız linkten mutlaka girip yönetmeliği okusunlar.
Hı hı.
Bu maddeleri iyi anlasınlar.
Hı
Çünkü şimdi burada söyleyeceğim fakat bazı sorular oluşabilir dinlerken.
hı.
Onlarla ilgili kısımlarda yönetmelikte zaten hepsi açıkça yer alıyor. Oradan da bilgilenebilirler. Şimdi haklara baktığımızda
Tamam, harika.
En temelde sağlık raporuyla gerekli görüldüğü takdirde gebe çalışan sağlığına uygun daha hafif işlerle çalıştırılır. Ve bu halde çalışanın ücretinde herhangi bir kesinti yapılmaz.
Hı hı. Anladım.
Başka bir işe aktarılması mümkün değilse çalışanın sağlık ve güvenliğinin korunması için gerekli süre içinde ve isteği halinde çalışanın tabi olduğu mevzuat hükümleri saklı kalmak kaydıyla ücretsiz izinli sayılması sağlanır ve bu süre yıllık ücret izin hakkının hesabında da dikkate alınmaz.
Hı hı.
En temelde buna dikkat etmek gerekiyor. Yine aynı şekilde kadın çalışanlar gebe olduklarının sağlık raporuyla tespitinden itibaren, ki bu doktorumuzdan aldığımız rapor oluyor, doğuma kadar geçen sürede gece çalışmaya zorlanamazlar.
Hı hı.
Ve aynı şekilde yeni doğum yapmış çalışanın doğumu izleyen bir yıl boyunca gece çalıştırılması yasaktır. Bu sürenin sonunda da sağlık ve güvenlik açısından sakıncalı olduğu yine sağlık raporuyla belirlenirse bu dönem boyunca da kadın gece çalıştırılamaz.
Hı
Buna dikkat etmek gerekiyor. Aynı şekilde gebe veya emziren çalışan günde 7,5 saatten fazla çalıştırılamaz.
hı.
Çalışma saatleri eğer 7,5 saatten fazlaysa bununla ilgili işverenle birlikte bir düzenleme yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde gebe çalışanlara gebelikleri süresince biliyorsun doktor kontrolleri oluyor. Bunlara da kanunda periyodik kontrol deniyor.
Doğru. Hı hı.
Periyodik kontrolleri için ücretli izin verilir. Ve emziren çalışanların doğum izninin bitiminden ve işe başlamalarından önce çalışmalarına engel durumları olmadığının raporla belirlenmesi gerekir.
Hı
Çalışmanın sakıncalı olduğu hekim raporu ile belirlenen çalışan raporda belirtilen süre ve işlerde çalıştırılamaz yine aynı şekilde.
hı.
Şimdi birazcık burada izin işin içine girdiğinden dolayı biraz da izinlere bakalım istiyorum.
Evet. Tamam.
İzinler konusu aslında İş güvenliği kanunundan ziyade iş kanunu kapsamında değerlendiriliyor. İş Kanunu'nun 4857 sayılı İş Kanunu'nun 74.
Hı
maddesi bununla ilgili çok açık bir şekilde kadınların buradaki haklarını söylüyor. Burada neler var peki?
hı.
Kadın işçiler doğumdan önce 8, doğumdan sonra 8 hafta olmak üzere toplam 16 haftalık analık izni hakkına sahip oluyorlar. Bu süre 16 hafta süre içinde çalıştırılmamaları esas oluyor. Çoğul gebelik durumu varsa bu doğumdan önceki 8 haftalık süreye artı 2 hafta süre ekleniyor.
Hı hı. Hı.
Fakat burada kadının sağlık durumu uygun olduğu takdirde doktorun onayı ile, ki bu zaten gebeler tarafından, çalışan gebeler tarafından çalışabilir raporu adı altında yine.
Ha, diyelim. Hı hı, doğru.
Doktorun onayı ile kadın işçi isterse doğumdan önceki 3 haftaya kadar iş yerinde çalışabilir deniyor.
Hı
Yani gebeliği biz 40 hafta olarak düşünürsek, ki yasa böyle düşündüğü için bunu 40 hafta olarak dile getiriyorum.
hı. Hı hı.
40 hafta olarak düşündüğümüzde 32. hafta itibariyle çalışamaz raporu alarak izne çıkabiliyorlar ya da 37.
Hı hı.
haftaya kadar çalışıp 37. hafta itibariyle bu izinlerini kullanabiliyorlar kadınlar.
Hı hı.
Şimdi çalıştık. Oradaki kullanmadığımız izinler ne oluyor? Kadın işçinin çalıştığı süreler doğum sonrası süreye ekleniyor. Doğum sonrası 8 haftalık süreye artı olarak ekleniyor çalıştığı süreler.
Hı hı.
Ne kadar çalışırsa.
Tamam.
Ya da kadın işçi erken doğum yaptı diyelim. Erken doğum yapması halinde de doğumdan önceki kullanamadığı, çalıştırılamayacak süreler yine doğum sonrası sürelere eklenmek suretiyle kullandırılıyor.
Hı hı. Hı.
Bunları bilmek önemli.
Evet.
Burada birazcık kadından, hamilelik, doğum, emzirmeden konuşuyoruz ama aslında babaların da bazı hakları var.
Ha, evet.
Onlarla ilgili ayrı bir konu yapabiliriz aslında.
Hı hı.
Fakat burada anneleri de babaları da ilgilendiren bir kısım var ki burayı azıcık detaylandırmak istiyorum.
Tamam.
Doğumda veya doğum sonrasında annenin ölümü halinde doğum sonrası kullanılmayan süreler babaya kullandırılıyor. Babanın iş yerinden izinle sayılıyor.
Hı.
Yani bunlar da yaşanabildiği için ve babalar bazen bu bilgiden mahrum kaldıkları için o yüzden bunu belirtmekte ben yarar görüyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Aynı şekilde sadece doğumla alakalı değil, 3 yaşını doldurmamış bir çocuğu evlat edindik diyelim.
Hı hı.
Evlat edinen eşlerden birine veya evlat edinene çocuğun aileye fiilen teslim edildiği tarihten itibaren 8 hafta analık hali izni kullandırılıyor yine yönetmelikte. Yine mesela burada ek fıkralar var eklenen. Birinci fıkra uyarınca kullanılan doğum sonrası analık izninin bitiminden itibaren çocuğun bakımı ve yetiştirilmesi amacıyla ve çocuğun hayatta olması kaydıyla kadın işçiyle 3 yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinen kadın veya erkek işçilere istekleri halinde birinci doğumda 60 gün, ikinci doğumda 120 gün ve sonraki doğumlarda ise 180 gün süreyle haftalık çalışma süresinin yarısı kadar ücretsiz izin verilebiliyor.
Hı hı. Hı
Çoğul doğum halinde bu sürelere 30'ar gün daha eklenebiliyor.
Hı hı.
Ve çocuğun engelli doğması halinde ise bu süre 360 gün olarak uygulanıyor.
Hı.
Bunları bilmek önemli.
Önemli ayrıntılar.
Yine aynı şekilde baktığımızda 16 haftalık analık iznini bitirdi kadın çalışan veya çoğul gebelik varsa 18 haftalık süreyi bitirdi.
Hı hı. Hı hı.
Bu sürenin sona ermesinden sonra 6 aya kadar ücretsiz izne çıkabiliyor isteği halinde.
Hı hı.
Ve bu izin yine 3 yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinme hallerinde eşlerden birine veya evlat edinene de veriliyor. Ve yine bu süre yıllık ücretli izin hakkının hesabında dikkate alınmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunları bilmek güzel oluyor. Emzirme döneminde ise şöyle oluyor. Kadın işçilere ve 1 yaşından küçük çocukları için geçerli bu.
Hı hı.
Yani doğumdan sonraki bir yılı kapsıyor. Emzirmeleri için günde toplam 1,5 saat süt izni veriliyor.
Hı.
Sürenin hangi saatler arasında veya kaça bölünerek kullanılacağını işçi kendisi belirliyor. Burada işveren inisiyatifi olmuyor. İşçinin kendi halinde kendi ihtiyacına göre belirleyebiliyor bunu.
Hı hı.
Ve bu süre çalışma süresinden sayılıyor.
Hı hı.
Herhangi bir ücret kesintisi yapılamaz bu izinde. Günde toplam 1,5 saat süt izni var.
Hı hı. Evet.
Ve yine sevdiğim bir bahsetmekten daha doğrusu keyif aldığım bir madde var ki ek fıkra olarak bu kanun maddesine eklendi. Bu madde hükümleri iş sözleşmesiyle çalışan ve bu kanunun kapsamında, yani 4857 sayılı iş kanunu kapsamında olan veya olmayan her türlü işçi için uygulanıyor bu fıkra.
Hı.
O yüzden çalışıyoruz ve sigortalı çalışıyoruz. Bir iş sözleşmesiyle çalışıyoruz. Hamile kaldık. Hamile kaldığımızda yapmamız gereken şey hamileliğimizi işverenimize bildirmek.
Evet.
Bunu her zaman yazılı yapmak daha faydalı. Şimdi hem sözel hem yazısal olabilir dedik ama yazılı yapmak her zaman için daha faydalı.
Hı.
Ee, bu arada şunu da söylemeyi atladım.
Hı hı.
Bu da önemli. Gebelik nedeniyle işveren çalışanı işten çıkaramıyor.
Onunla da ilgili mesela şey oluyordu diye hatırlıyorum. Yani gebeliğin ne zaman kaçıncı haftada söylemeliyim? Böyle bir sınır var mı Buğçe? Yani hani bir aralık şu şu zaman diliminde söylenmeli.
Yani şöyle, aslında gebeliğimizi öğrendiğimiz gibi söylememiz gerekiyor. Çünkü bu çalışana verilen yasal bir sorumluluk.
Evet.
Bu yüzden öğrendiğimiz gibi bunu raporla veya sözel olarak işverene bildirmekle yükümlüyüz. Bazen duyuyorum işte çıkarırlarsa korkuyorum, saklıyorum gibi düşünceler de olabiliyor. Çalışanın nasıl hakları ve sorumlulukları varsa yasa aslında burada işverenleri de koruyor.
Hı hı.
Yasalarla korunduğu halde birazcık da iyi niyetlilik de esas, etik kurallar da esas olduğu için Art niyete çok girmeden öğrenir öğrenmez söylemek etik olarak daha sağlıklı geliyor bana.
Evet, evet, kesinlikle.
Ama yasada işte şu haftada söylemelisin, bu haftaya kadar söylemeyebilirsin gibi bir kural yok. E, Sadece hatta direkt yasa maddesi olarak maddeyi söylemek gerekirse madde 6 birinci kısımda çalışan gebelik ve emzirmeye başlama halinde işverenini bilgilendirir diye çok açık bir şekilde belirtilmiş durumda zaten.
Evet. Hı hı. Ben,
Yani öğrenir öğrenmez söylemek en sağlıklısı. E, İşten çıkarılma korkusuyla tabii ki saklamalar vesaire oluyor.
evet.
Yani iki tarafında çok iyi niyetli, art niyetten uzak olması gerekiyor baktığımızda.
Evet. Evet.
Ha ne var? Gebelik nedeniyle işten çıkarılamıyor. Dürüstlük ilkesinden ayrılmamak, etik kurallardan ayrılmamak hem işveren hem çalışanlar için değerli.
Kesinlikle öyle. Her alanda öyle aslında, değil mi? Yani o saygı ve iyilik çerçevesinde olması. Süper. Benim başka sorum yok Buğçe'cim. Senin var mı başka eklemek istediğin bir şey? Ayrıntılı hepsini konuştuk gibi, değil mi?
Yani kanun maddelerinde çok çok daha detaylı ve ayrıntılar var tabii ki ama hepsini konuşmaya kalkarsak burada bir minimum 8 saat kayıt yapmamız gerekecek.
Evet. Hı hı.
O yüzden en basit ve en önemli maddelerle bugün yani burası için yeterli diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Dediğim gibi ilgili kanunları, ilgili yönetmeliğin linkini, ulaşım linkini zaten podcast'in altına ekleriz.
Bence de. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ulaşmak istedikleri, kafa karışıklıkları yaşadıkları herhangi bir durum olursa oradan yararlanabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ben iş güvenliği uzmanı olduğum için zaten işim rehberlik ve danışmanlık olduğu için de bununla ilgili zaten danışmanlıklar da veriyorum.
Hı hı.
Hem iş yerlerine hem birebir de ihtiyaç duyan çalışanlara.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir danışmanlık durumu ihtiyacı olursa da bana ulaşabilirler.
Hı hı.
Bunun dışında benim şu an bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Harika. Tamam. Çok teşekkür ederim. Benim de açıkçası çok bildiğim bir alan olmadığı için çok ekleme yapamıyorum. Zaten hani kimse yapamıyor galiba hani kanunlar çerçevesinde.
Evet.
Bence güzel bir kaynak oldu. En azından hani böyle bir durum olduğu zaman uzmanından, yani senden kaynakları, nerelere gidebilir, bakabilirler. Onu öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Yeniden katkına minnettarım. İyi ki geldin. İyi ki buradayız.
Ben teşekkür ederim Tancacığım davet ettiğin için. İlkinde çok çok heyecanlıydım. İkincisinde yine heyecanlıydım ama o kadar değildi. Sanırım birazcık böyle şey yapıyor, bağımlı ediyor burası.
Hı hı.
Bakalım üçüncü konumuz ne olacak?
Evet, aynen. Evet, aynen öyle. Üçüncüye bekliyorum. Konu buluruz.
<laughs> İnşallah. Çok öpüyorum seni. Dikkat et kendine.
Sevgiler, ben de çok öpüyorum.